Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle arkadaşlar değişik bir video ile karşınızdayım. Bugün konumuz arkadaşlar fitness değil de kickbox olacak. O yüzden arkadaşlar kickbox'tan biraz bahsedelim arkadaşlar. Kickbox'u biliyorsunuz diğer sporlar gibi çok popüler bir spor haline geldi arkadaşlar. Arkadaşlar kickbox ne alaka diye sorursanız ben tabii fitness'ten önce kickbox geçmişim var. O yüzden arkadaşlar kickbox bir ilk sevdiğim spor, ikinci sevdiğim spor arkadaşlar fitness. Fitness'e nereden geldin diye sorursanız arkadaşlar kickboxlar biliyorsunuz her dövüşçü olduğu gibi biz de fitness yapıyorduk dövüşe çıkmazdan önce. O yüzden arkadaşlar dövüşe çıkmazdan önce fitness yaptığım zaman çok hoşuma gitmişti. Tabii kickbox'u da bırakamadım. Fitness ikisini de sürdürmeye karar verdim. Şu anda da ikisini de sürdürüyorum arkadaşlar. İkisinde de HM Spor Kulübü'nde arkadaşlar, HM Spor Kulübü'nde antrenörüm. Arkadaşlar kickbox'u nasıl başlayabiliriz? Kickbox nasıl başlangıç yapabiliriz? Oradan bahsedelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki her bir spor branşın olduğu gibi bu kickbox'un da durma şekli, gard alma şekli var. Şimdi arkadaşlar nasıl gard alabiliriz? Normal bir şöyle göstereyim. Normal bir duruş şeklini yapacağız arkadaşlar. Normal duruş şeklinde. Şimdi normal duruş şeklinde arkadaşlar hangi gard olduğunu kendimizi bilmemiz gerekiyor. Mesela örneğin arkadaşlar ben düz gardım. Düz gardım. Ters gard nasıl oluyor diye sorursanız arkadaşlar bu ters gard. Buna ters gard diyoruz arkadaşlar. Neden ters gard diyoruz? Çünkü arkadaşlar dünya sıralamasına baktığımız zaman tüm sporcuların düz gard arkadaşlar. %80'i düz gard. %20'si sadece ters gard olarak biliniyor arkadaşlar. Yani bu ne demek? Çok nadir sporcular ters gardla dövüşüyorlar. Boks olsun, kickboks olsun. Arkadaşlar şimdi nasıl gard alabiliriz? Ona geçeceğiz. Arkadaşlar ilk önce gard almadan önce tamamen bacaklarımızı kullanacağız. Yani gard alma temelimiz, gard almadan önce arkadaşlar bacaklarımızı geçmemiz gerekiyor. Onu da nasıl geçeceğiz? İlk önce normal duruşla iki ayağımız birleşik durduğu zaman evet sağ ayağımızı arkaya atıyoruz. Sağ ayağımızı arkaya. Tabi arkadaşlar şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey var. Bu şekilde durmuyoruz. Böyle yakın durmuyoruz. Gard dediğimiz zaman şu arkadaşlar. İlk önce bacak. Evet kırık şekilde olması gerekiyor. Kırık şekilde olacak ikisi de arkadaşlar. Evet sonra gardımıza geçiyoruz arkadaşlar. Yumruklarımızı sıktığımız zaman yumruklarımızı fazla sıkmıyoruz. Çabuk yoruluruz. Fazla da boş olmasın, gevşek olmasın. Fazla yumruğu alırız. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Normal şekilde fazla kasmadan normal şekilde hareket şeklinde tabii ki de. Şimdi arkadaşlar durduğumuz zaman Durduğumuz zaman özelliklere geçelim. Kafamız dimdik durmayacak. Her attığı rakibin yumruğunu o zaman fazla yeriz. Ya knockdown ya knockout olma şansımız var. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Kafa aşağıda. Yani daha doğrusu çenemizi kapatıyoruz. Savunuyoruz. Savunma yapıyoruz. Evet, burada omuz kaslarımızdan şöyle göstereyim. Omuz kütlesiyle kendimizi savunuyoruz. Ve savunduğumuz zaman arkadaşlar burada çenemizi sol elimizle koruyoruz. Ve karaciğerimizi tabii ki de unutmuyoruz. Karaciğer, oksijen bölgemizi de dirseklerimizle korumuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gardımızı da aldık bu şekilde. Aldık. Bu ikisi arkadaşlar şu avuç parmak uçları dediğimiz kemik yapıları birbirine paralel şekilde bakması gerekiyor. İkisi paralel şekilde olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, parmaklarımızda gördüğünüz gibi bu şekilde değil, şöyle değil, tamamen ortasında. Gardımızı da aldık. Şimdi ilk önce yürüyüş yapacağız arkadaşlar. Yumruk atmadan önce ilk önce temelini atmamız gerekiyor. Yürüyüş yapmamız gerekiyor. Nasıl yürüyüş yapıyoruz arkadaşlar? İlk önce normal yürüyüş değil tabii ki de. Yürüdüğümüz zaman ilk önce sol ayağımız önde, sağ ayağımız arkada. 1, 2. İki kez 1, 2 yürüyoruz arkadaşlar. Şimdi arkaya yürüdüğüm zaman evet, sağ ayak ilk önce, sol ayak geride geliyor. Arkadaşlar yaptığınız zaman birleştirmeyin. Buraya koymayın. O zaman yumruk atacağım derken denge kaybı olursunuz. O yüzden arkadaşlar sağlam atın. Yani mesafe bırakarak atın. Görüyorsunuz mesafe bırakıyorum. 1, 2. Yani fazla çekmiyoruz. Tamamen şurada bırakıyoruz. Evet. Bir kez daha şu şekil. Evet. 1, 2. Yürüyorum. 1, 2. Arkaya yürüyorum. Şimdi arkadaşlar yürüdüğüm zaman görüyorsunuz sadece öne arkaya yürüyorum. Tabii ki de bu sadece öne arkaya bitmiyor. Şimdi arkadaşlar öne bir adım attım. Rakip geliyor mesela. Yumruk atmaya çalışıyorum. Rakip geliyor. Rakip diyelim 45 aldı. 45 diyoruz. Hemen 45 alıyorum arkadaşlar. Rakip diyelim ters 45 aldı. Ters 45 alıyoruz. Evet, hareket halinde kalıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi başlangıcımız çok basit. Benim videolarımı izleyerek arkadaşlar daha iyi gelişebilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar her zaman hareket halinde. Attım 1, attım 2. Rakip üzerime geliyor. 1, 2. Rakip geriye doğru kaçıyor. O zaman ne yapıyorum? 1, 2 geliyor. 1, 2 geliyor. 3 geliyor. 4. Evet, şimdi arkadaşlar bunlara ne yapacağız? Sadece ilk başta fazla başlangıç yapmıyoruz. Yani diğer yumruklara geçmiyoruz. Sadece sol sağ direkle başlıyoruz. Sadece sol sağ direkle arkadaşlar.
Diyelim sol direk nasıl atacağız? Guard'tayım. Çekip sonra da atmıyoruz arkadaşlar. Rakibe göstermiş oluruz yumruğu, attığımız yumruğu. Ne yapıyoruz? Direkt. Şöyle göstereyim. Attığım zaman görüyorsunuz. Omuzla çenemi koruyorum direkt otomatik olarak. 1, 2, görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, çenemi omuzumla otomatik olarak koruduğum zaman arkadaşlar, attığım zaman burada elimizin iki kemik var. Şöyle göstereyim. Bir iki kemikle yumruğu atıyoruz. Bu şekilde yapmıyoruz. Tamamen eğmiyoruz. Tam ortada kalsın ve kasmıyoruz arkadaşlar. Titretmiyoruz. Yumuşak attım çektim. Sol direk. Attım çektim. Attım çektim. Attığım zaman kırık şeklinde olan bacaklarımız hareket halinde arkadaşlar. Dik durmuyor. Böyle atmıyoruz bak. Bu yanlış. Bu yanlış. Hareket halinde çekiyoruz. Hareket halinde çekiyoruz. Yani çekip de yumruğu atmıyoruz. Direkt vuruyoruz. 1, 2. Şöyle göstereyim. 1, 2. Evet. Şimdi sol direği öğrendik sadece. Sol direk. Sağ direğe attığımız zaman arkadaşlar, sağ direği bağladığımız zaman topuğumuzu yukarı doğru çeviriyoruz, kaldırıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar kaldırıyoruz. Topuğumuz kalkıyor. Yani arkadaşlar şöyle anlatayım. Sağ direk vurduğumuz zaman sol bacağa yükleniyoruz. Sol direk vurduğumuz zaman hafifçe ayağımızı kırdığımız zaman sağ bacağa yükleniyoruz arkadaşlar. İkisi de birbirini kollamış oluyor. Evet, sol sağ. Üzerime geliyor. 1, 2, ben. Evet, vuruyorum, vuruyorum. Geri doğru kaçıyor. 1, 2, bang, bang. Evet, 45'e aldı. 1, 1, 2, bang. Evet, ters 45, 1, 2, bang. Evet, hareket halinde kısa böyle bükmüyoruz arkadaşlar. Tamamen kırık şeklinde, pozisyon şeklinde. 1, 2, bang. Geliyor, bang, bang. Geliyor, bang, bang. Evet, ilk dersimizi geçtik arkadaşlar. Bu şekil. İlk dersimiz tabii ki de bunun kroşeleri var, karaciğerleri var, aparkatları var, eskifleri var. Var da var arkadaşlar. Biliyorsunuz iyi bir dövüşçü olmanız gerektiği zaman yıllarca yapmanız gerekiyor. Yıllarca yaptığınız zaman da arkadaşlar sadece yapmayla değil, her şey burada bitiyor ve burada bitiyor arkadaşlar. O yüzden ilk dersimiz, bugünkü ilk dersimiz sadece guard almak, sadece nasıl sol sağ direkt atabiliriz onları. Gerisi arkadaşlar diğer videolarla karışık video yapıyorum biliyorsunuz. Fitness paylaşıyorum. Bir de kickbox videolarda paylaşacağım arkadaşlar. Birinci dersimiz bu arkadaşlar. İlk dersimiz bu. Evde yapacağınız sadece ilk gün gard almayı öğrenmek.
10 gün boyunca yapın arkadaşlar. Bir hafta 10 gün yapın bu gösterdiğimi. Gard alıyoruz. Sonra yumruğu atıyoruz. Tabi gard aldığımız zaman nerelerimizi, çenemizi koruyoruz. Bu videoda beni takip ederek yapabilirsiniz arkadaşlar birebir. Arkadaşlar şöyle anlatayım. Biz bir sonraki videoda yumrukları geçeceğiz. Sonra da tekme nasıl atılır onları göstereceğim arkadaşlar. Bu low kick dediğimiz, push kick dediğimiz, middle kick dediğimiz, high kick dediğimiz kafaya tekme, bir de dönerek high kick. Onlar nasıl atılır arkadaşlar? Onlardan bahsedeceğim. Nasıl push kick atılır? Nasıl kendimizi korumamız gerekiyor? Arkadaşlar tabii ki de bu rakip sana yumruk bir de tekme vurduğu zaman nasıl kendimizi koruyabiliriz? Nasıl blok alabiliriz? Nasıl bloklar alınıyor? Neler yapılması gerekiyor? Onlardan bahsedeceğim. Bunlar tabii ki de arkadaşlar zamanla bunları paylaşacağım sizlerle. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Eğer sizlere çok güzel bir şekilde bir örnek olduysam, çok güzel bir şekilde bir şeyler sunduysam ne mutlu bana arkadaşlar. Böyle bir videonun devamını gelmek istiyorsanız arkadaşlar like basmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar fazla yorum gelirse, hangi türlü video istiyorsanız o videoyu hemen sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.